Merhaba arkadaşlar, ben Ratel.
Merhabalar, ben de Maria. Rateli kanalına hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz. Bu ediyorum ya, bir dakika dur, sıkıştırma beni.
Devam etsene.
<clears throat>
Sesim bende gitti.
Evet arkadaşlar, bu kanalda işte oyun içeriği çekeceğiz. Gerek ablamla şey Maria'da, gerek e, bizim Gundi var onunla böyle oyun içerikleri çekeceğiz. Bu da bir tanıt
Bu kanalın açılış amacı oyun videoları çekmek. Oyun içerikleri. Ben Ratel'e misafir olarak geleceğim. Beraber çekeceğiz. Arada bu başka bir arkadaşımız olan Gundi gelecek. O bize eşlik edecek. İkimiz beraber olacağız. Bazen tek olacağız. Bazen Ratel sen kendisi de tek başına çekebilir. Böyle şeyler yapacağız videoda.
ya videoların
Kanalın asıl amacı oyun içeriği.
evet videoların çoğunluğu tek başıma geçecekmiş gibi hissediyorum ama
Yani bakarız, hayırlısı.
ya şimdi bak büyük ihtimal ne olacak biliyor musun? Ee, saatler tutmayacak. Hani tahminimce bir dakika tır- şey oldu abla. Ee, tahminimce Gundi hafta sonları gelebilir. Hafta içi çok müsait olacağını zannetmiyorum. Hafta sonları da her hafta sonu değil zaten. Senle de bilmiyorum ya. Akşamları ben geç müsait oluyorum.
Sabahları da müsait olabilirim.
Pazarları mı?
Sabahları.
Sabahları.
Hı hı.
Tam beşte gel video çekelim.
Gün içi.
Tam beşte video çekelim mi o zaman? Uygunsa sana. Yok beşte olmaz.
Çekeriz.
Sabah beşte.
Öğleden sonra bahset.
Sabahları müsait olurum demedin mi?
Tamam, öğleden sonradan gün içinden bahsettim.
Ha.
Gecenin beşinde video mu çekilir?
Gecenin değil abla, sabahın beşi.
Sabahın beşinde video mu çekilir? O zaman.
Tamam, daha uygun oldu. Bak pazartesi, çarşamba ve cuma günleri biliyorsun bu şeyden dolayı. Ee, ben geç geliyorum. Evde zaten eve zaten yani geç geliyorum. O saatte de senin müsait olacağını zannetmiyorum Gundi'nin de. Yani hafta içi videolarda büyük ihtimal ben tek olacağım.
Ya ben gelebilirim de belli olmaz.
Öyle yani. Geç saatte.
Kaç gibi?
Ya on bir on, on bir on iki gibi.
Oha!
Ya of.
Arabayı çarptın değil mi?
Evet. Abi sen dok-
Sen bu videonun kaydını ne oldu şu an?
ne oldu derken?
Video kaydı ne oldu?
Açık devam ediyor.
Açık devam edelim. Tamam, video kaç dakika oldu ama? Bizim açıklamamız.
Ya ne fark eder, konuşuyoruz işte.
Ya bu muhabbeti de mi atacağım?
He. Atmayayım mı?
At. İstiyorsan.
Atarım. Yani çok da diyecek bir şey yok arkadaşlar. Bu tanıtım videosuydu. Tabii bu videonun çekilişinden önce bir yarım saat daha var.
Ee, <laughs> onlar birazcık özel kalıyor.
<laughs>
<laughs> Yarım saat videoya giriş çalıştık.
Yani birazcık videoya girerken zorlandık ama çok sıkıntı çekmedik.
Şöyle söyleyelim, <laughs> yarım saat değil.
<laughs>
Bunun başında bir, bir saat on dakikalık bir çalışma süresi var.
Arkadaşlar video beş dakika ise videonun hazırlanışı iki saat sürdü. Bir saatte internet gitti.
<laughs> Kısaca öyle diyebiliriz. Çünkü şöyle bir şey var. Bir ara internet gitti, çekemedik.
Bir ara konu Survivor'a falan döndü. Hani bir, bir ha, F bire döndü bir anda ondan sonra.
<laughs> Kaan Kazgan falan konuştuk.
Öyle, senin diyeceğin başka bir şey var mı? Ben malı aldım bu arada.
Ben şunu söylemek istiyorum.
Allah!
Son olarak söyleyeceklerim şunlar ki büyük ihtimalle videoda Ratel'den çok benim sesimi duyacaksınız. Ben çok konuşkan bir insanım. Eğer şu an seyir zevkinizi bozuyorsam çok çok özür dilerim. Baştan söyleyeyim, iyi seyirler dilerim.
Ya hayır! Pardon, <laughs> çok özür dilerim. Konuşmanı birazcık. Abi bir insan...
Bok ettin.
<laughs> Ya hayır yok et. Ya bir insan aynı yerde nasıl iki kere takla atabilir ya? Al kaza yaptı. Ya tamam videoyu kapatalım, bu nedir ya? Of, hadi görüşürüz arkadaşlar.
Kapat kapat. Kapat düzenle.